Bana çocuklarımı korumayı sen mi öğreteceksin Azize? Kardeşini hapse gönderen sen.
Ben de senin çocuğunum anne.
Devran, al karını götür buradan.
Sahipsizler, yüksek riskli duygusal savaş ve atasal intikamın mutlak ustalık sınıfıyla ekranları ateşe vermek için geri döndü. Sadık ve her geçen gün büyüyen topluluğumuzun her bir üyesine gönülden bir merhaba. Bugün, sizi tamamen soluksuz bırakacak ve gerçeğe karşı büyük bir açlık duymanıza neden olacak muazzam, kalp atışlarını hızlandıran bir güncellemeyle yeniden karşınızdayız. Sahipsizlerin bir sonraki yüksek riskli bölümünde, yer yerinden oynatacak hangi twistler patlamaya hazır bekliyor? Milyonlarca izleyiciyi şok içinde bırakan o nihai ve yürek parçalayıcı sorularla karşı karşıyayken ekran, ham duygular ve katastrofik dramalarla alev almak üzere. Zeliha'nın hayatı psikolojik bir enkazın ardından nihai sonuna mı ulaşıyor? Azize, ölümcül bir pusudan sonra bir hastane yatağına mı mahkum edilecek? Beklenti doruk noktasına ulaştı ve anlatıdaki sismik kayma, bu efsanevi destan hakkında bildiğinizi sandığınız her şeyi yerle bir etmek üzere. Herkesin dilindeki en yakıcı soru şu: Zeliha'nın geleceği nihai bir gerçeklik mi yoksa psikolojik bir enkaz mı? Sismik bir ifşaatla, merakla beklenen kırk dördüncü bölümün ikinci fragmanı yayınlandı. Ve bu tam bir gerilim ustalık sınıfı. Cemo'nun yüksek hızlı hapsinin ardından, anlatı yırtıcı bir kayma gerçekleştirdi. Sosyal medyada ve yırtıcı haber sitelerinde, Zeliha'ya hayat veren Doğa Bayram'ın nihai bir çıkışa hazırlandığına dair söylentiler dolaşıyor. Fısıltılar, Haşmet'in yırtıcı kötülüğü tarafından düzenlenen katastrofik bir olayda bebeğini kaybettikten sonra, Zeliha'nın psikolojik bir enkaz durumuna gömüleceğini ve kendi hayatına son vermeye teşebbüs edeceğini öne sürüyor. Ancak, yüksek voltajlı istihbaratımız, onun nihai bir uçurumla yüzleşeceğini ama Yusuf'un cerrahi bir kurtarma operasyonu yürüteceğini doğruluyor. Zeliha henüz ayrılmıyor. Ancak gölgeler arasındaki yolculuğu travma ve hayatta kalma konusunda bir ustalık sınıfı olacak. Bu sırada, Bala'nın dirilişinin bir lütuf yerine nükleer bir tehdit olduğu ortaya çıkınca, hayran kitlesi için trajedi derinleşiyor. Bala geçmişin nihai gerçeklerini hatırladı ama Yavuz, geçilmez bir saplantı kalesi olmaya devam ediyor. Yırtıcı bir tuzak kuruluyor. Yavuz, Rıfat'ın ölümündeki gizemi nükleer bir yem olarak kullanarak, Bala'yı yüksek riskli bir pusuya çekecek. Yüksek voltajlı istihbaratımız, tatil arasından önce Bala'nın Yavuz'un ellerinde nihai bir sonla karşılaşacağını, onu cerrahi olarak masadan kaldıracağını ve Yavuz ile Azize arasında topyekün bir savaşı yeniden başlatacağını öne sürüyor. Sessiz kabulleniş dönemi öldü. Azize'nin kardeşlerini korumak için yaptığı fedakarlık, onu kendi ailesinin volkanik öfkesinin hedefi haline getirdi. Bala, Azize'yi enkazlarının mimarı olarak görüyor ve bu da aile hiyerarşisinde sismik bir kırılmaya neden oluyor. Geçmişin gölgeleri, Azize nihai bir dönüm noktasıyla yüzleşirken, bugünün ölümcül gerçekliğiyle birleşiyor. Psikolojik bir enkaz durumu ve alkolle mücadele eden Azize, yanlışlıkla arabasıyla kaynanası Pervine'ye çarpacak ve haneyi tam bir altüst oluş durumuna sürükleyecektir. Tek koruyucusu olan Devran, Aysel'in zorla evlendirilmekten yüksek hızlı kaçışını içeren klan içindeki sismik bir krizle felç olmuş durumda.
Bu, Hazar için yırtıcı bir boşluk yaratıyor. Hazar, her belirsizliği Devran ve Azize'ye karşı yüksek riskli bir silaha dönüştürerek, klanın liderliğini ele geçirmek için yakıp yıkıcı bir görev başlatıyor. Hazar'ın yırtıcı oyunları mevcut güç dinamiklerini tersine çevirecek ve kahramanlarımızı nihai bir savunmasızlık durumunda bırakacak. İzleyicileri şok edecek dönüştürücü bir arkta, kırk dördüncü bölüm nükleer bir olaya sahne olacak. Azize vurulacak. Azize ölümcül bir çapraz ateşin ortasında kalırken ekran alev alacak. Bu pusudan önce, Cemo'nun nihai kaderi için herkes tarafından suçlanan bir dışlanmış kişiydi. Bala bile çocukları Yavuz'un çiftliğine taşıyarak Azize'yi tam bir izolasyon durumunda bırakmıştı. Ancak o kan kaybederken, aile cerrahi bir uzlaşma yaşayacak. Kalp atışlarını hızlandıran bir birlik içinde, yoğun bakım ünitesinde toplanarak hastaneye koşacaklar. Yüksek voltajlı istihbaratımız, Azize'nin cerrahi bir titizlikle hayata tutunacağını, yeniden ayağa kalkmak için yoğun bakımdan sağ çıkacağını, ancak bu pusunun yara izlerinin kalıcı olacağını doğruluyor. Dahası, Yusuf ve Zeliha'nın destanı en patlayıcı aşamasına ulaşıyor. Haşmet'in oğlunu eve getirme konusundaki yırtıcı takıntısı nükleer bir trajediyle sonuçlanacak. Bebeğin kaybı, bağımsızlık hayallerine nihai bir darbe olacak. Kendi ayakları üzerinde durmak istediler ama klanın hiyerarşisi yırtıcı bir tuzaktır. Onlar bu enkazın içinde yol alırken, Hazar gölgelerden ipleri çekmeye devam ederek iyileşme yolundaki her adımın yeni bir yüksek riskli felaketle karşılanmasını sağlayacak. Klanın savaş alanı, her ittifakın bir kumar ve her sırrın ölümcül bir silah olduğu bir savaş bölgesine dönüşüyor. Televizyonun en sansasyonel hitindeki her ölümcül gelişimden, her oyuncu patlamasından ve her yürek hoplatan analizden haberdar olmak için abone olduğunuzdan ve beğeni butonuna bastığınızdan emin olun. Eğer Azize'nin direncinin veya Zeliha'nın hayatta kalmasının yanındaysanız, nihai sadakatinizi aşağıdaki yorumlarda gösterin. Bakalım sahipsizlerin efsanevi kardeşlerinin, Hazar'ın deliliğinin yüksek hızlı fırtınasından sağ çıkmasını kimler gerçekten istiyor? Adaletin gelgiti yükseliyor ve durdurulamaz. Yanımızda durun, zinde kalın ve tarihteki en yürek hoplatan finale hazırlanın. Gerçeğin her zaman gölgelerden doğduğu bir sonraki analizde görüşmek üzere. Güvende kalın, odaklanın ve nihai gerçeğe hazırlanın. Şimdilik hoşça kalın. Ancak sahipsizlerin ateşi, efsane oyunun kurallarını yeniden yazmaya devam ettikçe daha da ısınıyor. Bir sonraki yüksek voltajlı güncelleme için takipte kalın.